Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.
Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allahu Teala'yadır. Selat ve selam Peygamber Efendimiz'e, şerefli ailesine ve şerefli arkadaşlarının üzerine olsun. Güzel kardeşlerim, mümin daima Rabbi Rahim'in rızasını hedefleyecekti. Onun rızasını gözetecekti. Yapacağı bir hayrı, yapacağı bir güzelliği kimsenin ruhu duymadan yapmaya gayret edecekti. Mümin böyle bir duyarlılık içinde olacaktı. Böyle bir hassasiyet üzere olacaktı. Allah kuluna yol gösterirdi. Yeter ki kulun böyle derin bir derdi olsundu. Kulun böyle yüksek bir kaygısı bulunsundu. Peygamber Efendimizin çevresinde Ashab-ı Suffe vardı. Efendimizin rahle-i tedrisinde bulunuyorlardı. Efendimizin ilim talebeleriydi. Ama genelde ihtiyaç içindeydiler. Medine'deki müminler onların durumunu biliyorlardı. Onların haberi olmadan onlara hurma ulaştırmak istiyorlardı. Bunu nasıl yapacaklardı? Böyle bir derde düşmüşlerdi. Verenin kim olduğu hiç bilinmeyecekti. Bir veren bilecekti, bir de her şeyi bilen bilecekti. Bir yol gönüllerine düşüyordu. Hurma salkımlarını Mescid-i Nebi'nin duvarlarına asıyorlardı. Medineli müminler gecenin karanlığında kimsenin bulunmadığı zamanlarda, o derin sessizlik zamanlarında geliyorlar ve Mescid-i Nebi'nin duvarlarına hurma salkımlarını bırakıyorlardı. Gönüller incinmesindi. Kişiliklere zerrece dokunulmasındı. Bir güzellik yaparken zülfiyara dokunulmuş olmasındı. Hem asıl olansa sevgili adına yapılırken kimsecikler bilmesindi, kimsecikler duymasındı. Hayatı Allah için yaşamak asıldı. Allah'tan gayrısına yönelik yaşamaksa hayatı telef etmekti. Hayatı boşa tüketmekti. Ama Allah için hayatı yaşamak kolay da değildi.
Önce bunun farkına varmak gerekiyordu. Yapıp ederken kimin için yapıyorum? Yardım ederken kimin için yardım ediyorum? Nefesleri, enerjileri kimin için tüketiyorum? Zamanı niçin, kimin için harcıyorum? Önce bu soruları sormak gerekiyordu. Sonra bu soruları defalarca sormak gerekiyordu. Akşam olunca hayatı sorgulamak gerekiyordu. Hayatı kimin için yaşıyordu? Bu soru ana soruydu. Ana gündemdi. Hayatın akışına paralel olarak daima bu soru sorulacaktı. Kul böyle bir derde düşecekti. Giderek bu dert en büyük dert olacaktı. Bundan büyük derdi olamazdı. Hayatı kimin için yaşıyorsun? Allah için yaşama olgusu kısa bir zamanda oluşmuyordu. Yavaş yavaş tedricen oluşuyordu. Basamak basamak oluşuyordu. Mevcut imkanlarından veriyordu. Vicdanı sızlıyordu ve veriyordu. Mahrumiyet içinde insanlar görüyordu ve vicdanı sızlıyordu ve veriyordu. Hepsi bundan ibaretti. Burada Allah için verme var mıydı belirsizdi. Oysa ihtiyaç sahibi birini gördüğünde eyvah diyecekti. İhtiyaç sahibinin halinden Rabbim beni sorguya çekecek, ben buna ne diyeceğim diyecekti. O halde hemen o ihtiyaç sahibinin ihtiyacını gidermek için gayrete geçmeliyim. İmkanım ne ise o ölçüde yardım etmeliyim. Değilse Rabbime karşı nasıl yüzüm olabilir? Bunun hesabını nasıl verebilirim diye bir duyuş, bir düşünüş mümin insanı kuşatıyordu, kuşatmalıydı. Kalbinde hep o vardı. Verecekti. Sadece onun için verecekti. Her verdiğinde kendini sorgulayacaktı. Bu vermeyi gerçekte hangi düşüncelerle vermişti? İşi yörüngesine oturtacaktı. Varoluş sırrını duya duya, doya doya yaşamış olacaktı. Daima duyarlı olacaktı. Daima uyanık olacaktı. Yaptıklarından ne nefsine ne şeytanına zerrece pay bırakmayacaktı. Bir bilgemiz öyle diyordu. Nefs öyle rezil, öyle rezildir ki hak namına yapılan bir işten bile kendine pay koparmak ister diyordu. Peygamber Efendimiz kim Allah için sever, Allah için nefret eder, Allah için verir, Allah için bir kötülüğe engel olursa imanını kemale erdirmiş olur buyuruyorlardı. Niyetlerimizde o vardı. Amellerimizde, hayatımızda o vardı. Bundan tabii ne olabilirdi?
Zira bize yediren, içiren O'ydu. Uyutan ve uyandıran O'ydu. Yürüten ve yaşatan O'ydu. İnsanın doğal hali Rabbini tanımasıydı, Rabbi ile beraber olabilme cehdiydi. Onu içinde duymasıydı, terennüm etmesiydi. Kendisine kendinden daha yakın olduğunu bilmesiydi. O güzel müminler, peygamberlerle, sadıklarla, şehitlerle, sıddıklarla yarın beraber olacaklardı. Onların içi ne kadar güzeldi. Onların gönülleri cennet misali güzellikteydi. Güzel olanlardı cennete yaran olanlar. Cennete ancak güzeller alınıyordu. Güzellikler diyarına güzeller gidebiliyordu. Peygamber Efendimiz bazı müminlerden söz ediyordu. Onlar kimsesiz ve farklı kabilelerden olan bazı kimselerdir ki, aralarında yakın akrabalık durumu olmadığı halde birbirlerini Allah için severler, birbirlerine samimi davranırlar buyuruyorlardı. Müminin en belirgin özelliklerinden biri de infak ehli olmasıydı. İhtiyaç sahipleriyle imkanlarını paylaşmasıydı. Son derece misafirperver olmasıydı. Akrabalarıyla, dostlarıyla ve komşularıyla beraber olmak, onlara ikramlarda bulunmak, mümin insanın haz duyduğu, huzur duyduğu hususlardı. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.
Peygamber İkliminden. Hazırlayan ve sunan Bekir Sağlam.